Çocuklar yine ben geldim. Niye geldin? Ben geldim. Bana abur cubur alacak mısın? Abi yiyeceğim ben. Senin. Lütfen bir tane abur cubur al. Hayır. Hadi gel. Bak burada bir sürü abur cubur var ama. Baba bu abur cubur diyor. Kırmızı rengi ben çok seviyorum ama. Marketçi amca bana bir tane abur cubur verir misin? Tamam gidin oradan kırmızı renkte ne varsa al Ama benim param yok. Bilir, Hulusi bana alır mısın abur cubur? param yok. Hadi Hulusi gel. Kırmızı olacak tamam mı? Hmm. Mesela bu kırmızı. Bakayım. Evet. Bir tane şeker. Bu da ne kırmızı? şekerler. Bakayım. Evet. Bir tane çikolata. Gel. seviyor Lisi canım çok istiyor ya. Kırmızı Hı? olacak. O yeşil, onu istemem. Kırmızı mı? Evet, kırmızı. Hı -hı. Bak, burada kraker var. Kırmızı. Kırmızı bir kraker. Kırmızı. Evet, kırmızı. evet. Bu da kırmızı. Market camca verir mi acaba bize? Hülyesi vermeyecekmiş ya. Hülyesi. Vermem. Ne yapacağız? Senin paran var mı? Yok ki benim param. Gel bakalım. Biraz daha bakalım o zaman. Belki ikna ederiz. Sen, sen ne göstereceksin Hülyesi? Aa cips. En sevdiğim. Atla. Bana onu mu alacaksın? Evet. Oli, cipsi buldu. kırmızı mı? Çok güzel. Çilekli mi? Evet. Çok bir teşekkür bir ederim Burası çilekli. Limon karışımlı. Burası evet. çok abur cuburumuz oldu değil mi? Beraber yiyelim mi? Başka ne alacaksın bana? Ha kek kek bak. Oli, keki de çok severim ben. <laughs> Kırmızı bir kek. Abi. Yeter mi bu kadar Hülyesi? Gel bakalım sayalım neler almışız. Bak buraya koydum Hülyesi ben gel. Buraya koymuştum. İşte. Evet kırmızı. Hepsi de kırmızı gördün mü? Bu da kırmızı. Ee, market camcı verecek mi bize? Bir de kırmızı gördüm bir tane daha. Bu kırmızı mı? Hayır. Tamam. Evet. Evet. Toy box. Bir tane de oyuncağımız olsun. Doğru. Başka daha ne var? Başka. Bir sürü abur cuburum bir oldu. Şey. Bir tane çikolata. Tamam yeter gel Hülya'yı bu kadar. Gel bakalım gel yeter yeter. On da bak yeter. Kırmızıya Bir Oy sürü kırmızımız oldu siz bak. Aldınız da, siz aldınız da sizin paranız var mı? Yok. O zaman vermiyor. Ya market amca ya bir tane ver bari. Yok parasız vermiyor. Bir aldık ama ne yapacağız? Burada mı duracak? duracak bir şey yok. Lütfen. Hı, bizi koyuyor. Çıkın market. Hulusi. Ha. Abur cuburlarımız burada kaldı. Gel gidelim bizi koyuyor. Oradan bir tane limonata verebilirim. Bir tane limonata mı? Evet. Kime veriyorsun? Bana mı Hulusi'ye mi? Hulusi sana hiçbir şey vermez. Ya Hulusi al. İkimiz içeriz. Gel hadi çıkalım markette. Tamam. tamam. Bir daha parasız gelmeyin. Bay bay. Bay bay. Polis. Polis bizi kovdu ya. Marketçi kovdu bizi. Ver de beraber içelim ver ver. Hadi.